Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Allah'ım çok heyecanlandım şu an arkadaşlar. Heyecandan arkadaşlar uçuyorum. Kendim evde Dubai çikolatası yaptım. Arkadaşlar hemen şu Dubai çikolatasını getirip geliyorum. Evet arkadaşlar getirdim. Böyle. Burak! Hemen arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar ben biriyle bir şey konuştum da. Evet arkadaşlar yeşil Antep fıstığı ezmesi kreması olacaktı yeşil. Ama ki ben ondan bulamadığım için onun beyazı vardı. Ben de ondan aldım. Ama o olmasa bile tadı çok güzel yani. Arkadaşlar çok da güzel değildi. Ben beğenmedim. Ama çok güzel arkadaşlar. Hemen yerken geliyorum. Arkadaşlar şöyle aldım.
Bana da o kadar versene.
Ok.
Sanki bu tat bana tanıdık geldi.
Yok. Bye bye.